Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pandispanya pastası yapacağız. Malzemelerimiz burada. altı tane yumurta, bir buçuk su bardağı şeker, yarım limon, iki su bardağı un, iki tane kabartma tozu ve bir tane vanilya. Ee, başlayalım. Önce şekerimizle altı tane yumurtamızı köpürene kadar çırpalım. Gördüğünüz gibi köpürdüler. Şimdi iki su bardağı kadar e, unumuzu ilave edeceğiz. E, yavaş yavaş eklememiz lazım. Üzerine kabartma tozunu iki tanesini ilave ediyoruz. Bir tane de vanilyamızı ilave ediyoruz. Çırpalım. Kontrollü bir şekilde unumuzu koyalım. Yaklaşık iki su bardağı yeterli oluyor. Yarım da limon koyuyorum aroma katsın diye. Pandispanyamın içine, kek kalıbının içine dökeceğiz.
Bu şekilde kek kalıbımızı böyle iki kere vuralım. Şimdi e, fırına atacağım. Yaklaşık bir kırk kırk beş dakika piştikten sonra fırından çıkaracağım. Evet arkadaşlar, şimdi pandispanya pastamızın kremasını yapacağız. Kremasında ne kullanacağım? üç su bardağı sütümü e, ilave ettim. E, ben bu pastanın kremasını kullanıyorum. Pastacı kremasını kullanıyorum. iki tane kullanacağım bundan. Sizler de bu şekilde e, yapabilirsiniz. E, bu markanın pasta kreması gerçekten çok güzel oluyor. Evet, başlayalım. Birinci pasta kremamızı ekledik. İkinciyi de ilave ettik. Şimdi çırpalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pasta kremamız kıvamını aldı. Şimdi ben bunu dolaba koyacağım. Dolapta biraz bekleyecek. Bekledikten sonra pandispanya pastamızın aralarına süreceğim. Evet arkadaşlar, pandispanya pastamızı fırından çıkardık. Şimdi ikiye böleceğim. İkiye bölmeden bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sünger gibi olmuş. Bastırdım, bastırıyorum. Yukarı doğru yine şişiyor. Şimdi ortadan keselim. Evet, ortadan kestim. Göstermek istiyorum. Bu şekilde. Şimdi ben bunu sütle ıslatacağım. Evet arkadaşlar, sütle ıslatacağım. Kremamı süreceğim.
Kremamızı sürdükten sonra üzerine muzlarımızı indireceğiz. Siz bunu çilekle de deneyebilirsiniz. Çilekle muzu karışık bir şekilde de yapabilirsiniz. Benim elimde muz bulunduğu için muzla deneyeceğim. Üzerini kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi kremi, krem, e, kremayla kapatacağım. Önce kapatmadan ıslatmak istiyorum. Islatmadan biraz de delelim. Kremamızı sürüyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi e, çikolata sosumuza geleceğiz. E, marketten e, Nestle bitter çikolata aldım. Ben bunu eritmek için e, çaydanlığın içine biraz su koydum. Suyun e, suyun üzerine oturttum. E, buzdolabı poşetinin içine koyup suyun üzerine oturttum bu şekilde. Şimdi ben bunun ucunu keseceğim. Etrafında etrafına e, süreceğim. Evet arkadaşlar, çikolata sosumuzu döktük. Şimdi e, kremayla şekillendireceğiz. Siz istediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Bu şekilde yaptık. Bir tane de şuraya. Şimdi eticim ve eticin şöyle marketten aldım. Eticin ve muzla süslememe devam edeceğim.
Ee, üzerine bitter çikolatalardan da ekleme yapacağım. Evet arkadaşlar, pastamız bu şekilde oldu. Pandispanya pastamız. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.